Bismillahirrahmanirrahim. Velev kâle lehu aleyye elfun min semeni meta'in ev kardin. İkrar eden adam diyor ki filanın benim üzerimde bin alacağı var. Bu da bir eşya parasından kalmıştır. Yahut da borç aldım da ondan kalmıştır diyor. Ve hiye züyufun. Fakat o bin dirhem züyuftur. Yani borcum olan sahte akçadır. Ve kâlel mukarru leh. İkrar olunan adam da dedi ki hayır ciyadün. Bu bin, bu itiraf etti ya bin bana borcu var ya bu ciyattır. Yani karışıksız. Sağlam paradır, öteki çürük paradır diye ihtilaf etseler. Lezimehül ciyadu, ciyat lazım gelir fi kavli Ebi Hanife. İmam-ı Azam'e göre burada söz kimindir? Mukarrun lehindir. Mukarrun leh ciyat dedi ya söz onundur diyor. Leenne hâzâ rücu'un. İmam-ı Azam'e göre o, o bin ikrar etti ya ikrar lazım geldi. Ondan sonra züyufun dedi, rücu etti. İkrarda rücu caiz değildir dedi. Leenne mutlakal akt. Mutlak akit o da nedir? İkrar. Yaktadi selamete anil ayıp. Ayıpten selamet iktiza eder. Madem bu adam ikrar etti, öyleyse bunun parasının ayıpten salim olması lazım geldi. Ve ziyafetu fakat züyuf olmak, karışık olmak ayıbın ayıptır. Ve davel aybi, aybi dava etmek de rücu'un en ba'di mucebihi, vacip olanın ba'sinden rücudur. Külliyen rücu etmiyor. İkrar ediyor. Bin dirhem bunun borcu varmış. Fakat züyuf diyor ki sahte paralar biraz noksana gidiyor. Öyleyse diyelim ki yarı yarıya gidiyor. Yani yüzün ellisinden rücu etmiş oldu. Hepsinden değil. Ba'sinden rücu etmiş oldu. Ve sâre kemâ izâ kâle. Bu ne, ne gibi olur? Dediği gibi olur. Ne dedi? Be'atukehu me'iben. Ben seni ayıplı olarak sattım. Bunun gibi olur. Ve kâlel müşteri, müşteri dedir ki selimen. Hayır selim idi. Hayır ayıplıydı. Hayır selim idi. Bunun gibi olur. Fel kavlu, burada kavul lil müşteri, müşterinindir. Alan adam be'atukehu. Ben onu sattım meiben ayıplı. Müşteri de diyor ki selim. Söz kimindir? Müşterinindir. Bu selim olarak almıştır. Ve kâla imameyn dediler ki in kâle mevsulen suddike. Eğer vehye züyufunu mevsul olarak söylediyse tesdik edilir. Mukir tesdik edilir sözünde. Ve in mefsulen yok mefsul olarak söylediyse aradan zaman geçtikten sonra söylediyse la yusaddaku tesdik edilmez.
Gâle fit tasih, fesihde dedi ki ve atemede kavlehu, İmam Ebu Hanife'nin kavline itimat eyledi. El mezkurûne kablehu. Bu meseleden evvel zikretmiş olduğu müreccihinden isimlerini zikretmiş olduğu adamlar ki Bürhani, Nesefi, Sedrüş Şeria, Ebu'l Fadlül Musili İmam-ı Azam'ın kavlini tercih eylediler.
Hocam önceki şeyde bi'tukehu ma'iben. Ben sana ayıplı olarak sattım diyor. Müşteri de selim olarak hıyarul ayıp.
He. Bu bunun gibi olur yani. Bu da ne diyor? Diyor ki benim ona bin dirhem borcum vardır ama züyüftür diyor. Bu, bu, bu meseleye benzedi diyor. Züyüftür diyor. Öteki adam da diyor ki hayır bu ikrar etti. Fakat züyüf değildir, sağlam paradır. Ee, İmam-ı Azam'a göre diyor ki bu ikrar etti ya bin borcu var ya bu akit selim olarak tespit edilir. Bini ikrar ettim mi? Ettim. Binaenaleyh bu akit ne icap eder? Selim olmayı icap eder. Binaenaleyh sen selim olarak vereceksin. Öteki de diyor ki hayır. Ciyad dedi. Ciyad, züyuf. Şimdi aralarında ihtilaf var. Söz hangisinin burada?
Söyle, şey, ikrar olunan.
Yani mukarrunlah. Mukarrunlah diyor ki cihattır. E niye mukarrin sözü alınmıyor burada?
Orucu sayılıyor ondan.
Diyor ki bazısından rücu etmiş oldu. Hepsinden değil de bazısından rücu etti. Akit tam selamet ister. Ne küllüsünden rücu edebilir ne de bazısından. İmameyn de diyor ki eğer bu vehye züyufun kelama bitişik olursa tesdik edilir. Yoksa tesdik edilmez. Yani o adam bak benim bu kadar dirhem var, borcum var ama fakat züyuftur. Sen dün okuduk ya, bu sözün sonu evvelini beyan ediyor. Ne lazım gelir? Züyuf lazım gelir. Çünkü adam dedi ki evet ben bin dirhem bana borcum var ama o züyuf paradır. Öyleyse sözünde doğrudur. Ama bir müddet sonra derse onun kıymeti yok. İmam-ı Azam'ın kavli gibi oldu da. Ve men akarre li gayrihi, bir adam birisini ikrar etse bi hatemin, bir yüzüğü, bu yüzük filan kesindir dedi. Felehul halkatu vel faslu. Halka da o yüzüğün halakası da kaşı da ikisi de onundur. Bil fethi ve yükser. Fas, fis. Böyle dokunur. Lenne ismel hatem yetenaveluhuma. Çünkü hatem kaşıyla beraber ikisine de hatem derler. Binaenaleyh. Hayır ben bunu itiraf ettim ama kaşı benimdir, yüzük onundur. Yüzüğü ikrar ediyor, kaşı istisna ediyor. Sahih olur mu? Olmaz. Hatem Onundur dedikten sonra kaş da ona dahildir.
Fakat halaka ve e, haksız olarak bir yüzük ikrar, ikrar ise
Bu başka, şimdi bunda zaten ihtilaf yok. Yüzük, yüzük dedim yüzüktür. Şimdi bu bu kaçamak yolu orada yok ki. Yüz, yüzük dedikten sonra yüzük onun oldu. Bu kaşta kıymetli kaş bir şeyler var, yüzükler var. Mesela yüzük eder on riyal, onun kaşı eder bin riyal. Adam diyor ki bu yüzük onundur. O adam yüzük dava ediyor. Onundur ama kaşı benimdir. E, ha öyleyse hatem lefzi dedim mi?
üstünden onu şey
Madem bu kaşlıdır, kaşıyla beraber ikisine şumuli vardır. Hatem lefzi ikisine de şamildir. Çünkü bu kaçamak yoluna kaçıyor. Kaşını alacak, yüzüğü verecek. O senin dediğin kaşsız yüzükte zaten ihtilaf olmaz ki. Bu yüzük onundur dedikten sonra kaşı yok, bir şeysi yok. Yüzük onundur, illa yüzük benimdir. İstisnai kül gibi olur. Onun kıymeti yok. İş bunda. Yüzük onundur ama kaşı benimdir dese sözü kabul edilir mi, edilmez mi? Edilmez. Niçin? Hileye kaçıyor bu adam. Zaten eğer taşın kaşında kıymeti yoksa onu istisna bile etmez. Demek ki kaşında kıymetli bir zümrüt parçası var yahut da başka bir şey var. Hileye kaçıyor ki adam on riyallık yüzüğü verecek, oradan bin riyallık kaşı alacak. Kabul edilmez sözü. Sebep hatem dedim mi kaşlı yüzüğün hepsine şumulü vardır. Zaten kaşlı da alel itlak şumulü var. Ve yine karre lehu biseyfin, bu kılıç şunundur dese felehun naslu, nasıl da onun için olmuştur. Eğil hadide. O kılıç demirden yapılır ya çelikten. Bir defa o kılıç zaten demirsiz kılıç olmaz. Demirden yapılır. Onu ikrar etmiş oldu daha vel cefnu el kurabu. Bir de onun gını. Kılıç gınında olur. Daha vel hamailu cem'u himale bil kesri. Eğil elaka asıl olan şey kılıcın bağı olur. Bağını belinden kemerden asarlar. O da dahildir. لَاَنَّ اسْمَ seyf, ismü seyf yentavi alel kül. Bunların hepsine muntavi olur. Hepsine şamil olur. Şimdi adam dedi ki aralarında kılıç davası var. Bu kılıç benimdir dedi. Öteki de ikrar etti. Evet, bu kılıç onundur. Yalnız diyor kını o bele asılan bağı bunlar benimdir dese istisna ise istisnası sahih olur mu? Olmaz. Niye? Kılıç kınıyla bağıyla beraber olur. Onun için kılıç ikrar ettikten sonra kınını, bağını istisna etmesi sahih olmaz. İmam-ı Azam ne diyor? Bu kılıç ikrar etti. Kılıç dedim mi bunlara şumul var. Bu sefer kınını, ipini istisna ettiği gibi rücu oldu. Halbuki bu rücuun kıymeti yok. Hepsinden rücu etmiyor, bazısından rücu ediyor. Hepsinden rücu etmiş, ha bazısından rücu etmiş. Kıymeti yok bunun. Ve in akarra lehu bihaceletin.
Adam bir kekliki e, e, şey diyor, şey hacele. Hacele keklik değil, şey bu.
Söyle.
Ee, ne de
Gelinler için hazırlanan çadır.
O da
çadır da değil.
o da hocam gerdek.
Hevdeç.
Öyle.
Hevdeç.
Bir muvakkak oda.
Hacele onun araba at üzerinde olur, deve üzerinde olur, öküz arabasının üzerinde olur, yahut da böyle bir çadır olur.
Şimdi
Onu hususi gelini koyma için hazırlanan ufacık hevdeç derler.
Mahfel hocam, mahfel derler.
He?
Mahfel derler ona bizim.
E, mahfel her yerin bir istilahı var, evet.
Hacilegah deniyor.
Evet. Hacele bici bihain fecimin meftuhateyn haceletin beytün bir beyttir ki yübna lil arus, arus için bina edilir. Yüzeyyenu bis siyab, siyab ile zinetlenilir. Evet. Vel esirreti bu şeyler ile, esirre ile, taklar ile ve sütur bir de asma perdeler ile süslerler. Onu bazı yerlerde büyük yaparlar. Bazı yerlerde küçük. Mesela yola gidecek bir devenin üzerine konacak kadar yapılır. Araba ise arabanın üzerine konulacak kadar yapılır. Yok başka da büyük de yapılır. Yani böyle bir haceleyi ikrar etti ki bu hacele filan kesindir. Felehu eyl mukarrile. Mukarrile için olucudur. El eydanu ağaçlar. Elleti tübna bihel hacele. Ağaçtan yapmışlar ya, o ağaçları ikrar etmiş oldu. Vel küsvetu. Bir de perdeler. Elleti öyle perdeler ki tu devalil eydan. O ağaçlar üzerine vez olunan perde de onundur. Le'en nesmel hacele. Hacele ismi yetenaveluhuma. Onların ikisine tenavül eder. Adam diyor ki o hacele filan kesindir ama ağaçları benimdir. E, kalıyor perdesi. Ağaçlar olmasa perde neye gerilecek? Hacele denilmez ki. Yahut da diyor ki bu hacele filan kesindir, perdeler benimdir. E, sırf ağaca da hacele denilmez. Hacele denildi mi hem ağacı olacak hem perdesi olacak ki hacele denilir. İkisine şumulu var. Ve in kâle dese ki lehamli fülanete aleyye elfü dirhem.
fulanete gayrimunsarif mi hocam?
Gayrimunsarif. Gayrimunsarif de burada nelik var ha? İki sebepten birisi olacak.
Evet.
Suali kendin açtın.
Yani te'nis marifelik olması lazım. Hani marifelik yok burada.
Yani tayi tenis var.
Fülanet.
Daha başka?
Alamet te'nis bir de marifelik.
Marifelik yok ki fülane.
İşte yok işte gayrimunsarif olmaması lazım.
Yani niye fülanete gayrimunsarif bu?
Niçin hocam?
E işte sebebini sen bul.
İki illet olacak.
Killet olacak. Ne olur işte birisi evet.
Ve hiyel alemiyetu ve te'nis.
Bu fülane alemiyet değil ki fülane. Eğer isim teşhis ederse söylerse zaten isim. Fakat fülane kelimesi burada ne oluyor? Gayrimunsarif oluyor. Niçin?
Esbab-ı tenisten bir tay tenis var. İkincisi ne var?
Yok başka bir şey.
Yok illa bir şey var ki gayrimunsariftir. Filanetin değildir. Lehamli filanete. Onu sen ara sonra.
Nekre hocam bu.
He?
Nekre bu.
Filanetin.
Gayrimunsarife girmiyor.
E ara bakalım. Ya gayrimunsariftir ya gayrimunsariftir. Ben de öyle harekelemiş ve benim bildiğim de bu yine gayrimunsariftir.
Burada da öyle hareket hocam.
Evet.
Acellede de bir mesele var efendim. İçindeki geliniyle verdim derse aceliyi. Ne olacak?
<laughs> Çok iyi o zaman. <laughs> Allah'tan olsaydı.
Yok, haceleyi ikrar ederse gelin dahil olmaz. Evet. Filanın hamli için ikrar ediyor ki aleyye elf dirhem. Evet, bin dirhem benim ona ikrar ediyorum diyor. Fein beyyene sebeben salihen, bir sebep beyan ederse ki o sebep de salih olur, yakışır yani. Be en gâle dese evsâ lehu bihi filanun. Filan vasiyet etti. Onun için vasiyet etti. Bin dirhem, o da benim yanımdadır. O çocuğu olursa o adamın onundur. Demek ki bir vasiyet varmış. Bak sebep. Olur mu olmaz mı vasiyet? Doğmamış bir çocuğa fakat hamilde. Sahih olur. Öyleyse bir vasiyet beyan ettiğinden o sebep de yakışır ona. Ev mâte ebûhu feverisehu minhu. Yahut da babası öldü, bu onda ana miras oluyor. Binaenaleyh o hamil dünyaya gelirse onun bende bin dirhemi var derse fel ikraru sahihun ittifaka. İttifaka bu ikrar sahihtir. Bunda ihtilaf yok. Çünkü sebebini beyan ediyor. O sebebi de salih, ikrara salih. Ya miras kalıyor yahut da vesiyet tarikiyle geliyor. Sümme incaet bihi, o kadın onu getirirse dünyaya. Fi müddetin, bir müddette ki yu'lemu ennehu kâne kâimen vaktel ikrar. İkrar vaktinde o karnında var imiş. Öyle bir müddette getirirse ki o da müddeti hamlin ekelli kaç? Altı. Ekserisi kaç? Dokuz. Demek ki o müddet zarfında. E, dokuz aydan sonra getirirse ekserisi zaten dokuz ay yokmuş ki bu hamilde. Bir sene evvel adam bu sözü söylemiş. Kadın da bir sene sonra çocuğu meydana getirmiş. Kadın, o çocuk kadının karnında yokmuş. Öyle bir müddette getirirse ki salih olur. Öyleyse ekelli müddet bu mezhepler arasında ihtilaflı ya. Bizim mezhebimize göre dokuz aydır. Dokuz aydan az bir müddette dünyaya getirirse o kadın onu.
İki sene değil mi hocam?
Hı?
Ekserül hamil. İki sene.
O iki sene başka mezheplere göre.
İşte var hocam.
Bizde de var mı? Ekelli müddet.
Dokuz ay şey değil o.
Ne?
Yani mütearaf oluyor da onun için. Fakat ekserül hamil senete.
Çünkü bir hadis-i şerif var ki dokuz ayda bir miyazel ferki kadar fazla kalmaz. Diğer üç seneye kadar var mezhepler arasında.
Dört sene var Şafii Hazretleri.
He, var.
O müddet zarfında gelirse feverisehu minhu, ondan varis olur. Peki, evet. Fel ikraru sahih ittifaka min cihati fi müddetin yu'lem. Bir müddette getirilirse ki bilinir ki ennehu kâne kâimen vaktel ikrar. İkrar vaktinde bu var idi anasının karnında. Lezimehu lazım gelir. E fin caat bihi meyten. Bir de ölü doğdu. Evet, fazla müddet geçmedi ama ölü olarak onu doğurdu kadın. Fel malu mal lil musi, musinindir. Ona ikrar sahih olmadı. Vasiyet eden kim ise ona döner, onun vereselerine gider. Vasiyet. Vel müverrisi yahut da kimden miras kalmıştı ona döner. Babası, anası kim ise. Lennehu ikrarun fil hakikati lehuma. Hakikatte bunlara ikrardır. Niye?
Muvarristen Musi.
Musiye. Onlara dönüyor yani raci oluyor. Ve in, şimdi bu adam diyor ki filan kes bana vasiyet etti. Ki evet vasiyet etti ki bana de bin dirhem verdi ki filanın çocuğu olursa ona ver. O çocuk da ölü geldi. Öyleyse kim demişti vasiyet etmişti? Demek ki ona ikrar etmiş oldu. Ha, o çocuk ölü gelince vasiyet edene gider. Onun vereseleri var yahut kendisi sağ olsa kendisi alır. Yok. Filandan miras kaldı, bende alacağı var. Ha, öyle doğduğu gibi ha, miras demek ki o miras alacaklı kim ise ona gider. Evet, onun da tabi ölmüş, vereseleri kimse onlara gider. Ve innemâ yentakilu ilel cenin. E peki madem musiye ve müverrise hakikatte vasiyet ise o çocuğa dünyaya doğduktan sonra nasıl intikal ediyor? Ve innemâ yentakilu ilel cenin. Cenini intikal eder ba'del viladeti, viladetten sonra. Çocuk doğduktan sonra vesiden çocuğa geliyor yahut müverristen çocuğa geliyor. Velem yentakil. Evet.
Ve doğmadan
Ve innemâ yentakilu ilel cenin ba'del vilade velem yentakil.
kabul vilade. Yahut da meyyit olarak geldi.
Kable var mı? Kable var mı sizde?
Yok da öyle olması lazım. Ya meyyit ya
Ha burada bu sonki meselede intikal etmedi. Öyle geldiği gibi intikal etmedi. Eğer sağ olsaydı Musi'den müverrisen o cenini intikal edecekti. Öyle doğduğu gibi intikal etmedi. Velem yentakil yani öyle geldiği surette intikal etmedi. Velev caet bi veledeyni. Evet, iki velet gelir ise hayyeyni, o iki velet de sağ. Fel malu beynehuma. Mal onların ikisinin arasındadır. Taksim edilir. Ve in beyyene sebeben müstehilen, muhal olan bir sebep beyan ederse, ister vasiyette, o ikrarda bir sebebi salih olacaktı ya, ya vasiyet ya miras. Onları beyan etmedi de muhal olan bir sebep beyan etti. Beyan kâle dese ki ba'ani, O çocuk bana bir eşya sattı da ondan alacağı var onun. Daha anasının karnındaki çocuk sana ne sattı? Muhal bir şey beyan ediyor. Ev akradani yahut da o çocuk anasının karnındaki o hamil ona bana borç verdi diyor. Bunlar muhal olan şeyler. Böyle derse fel ikraru batilun, ikrar batildir, ittifak kabul, ittifaklıdır. Eyse yukarıdaki gibi ikrar batil. Çünkü muhal bir sebep söylüyor.
O çocuk ikrar etmiyor bunu hocam. Borç verdi, çocuk verdi demek değil. Öbürkü Musi yahut da müverris.
Yok yok o değil. İkrar eden adam diyor ki, ikrar eden adam diyor ki filan hamlin, filan kadının karnındaki çocuğa benim bin dirhem var.
Üçüncü bir şahıs.
Çünkü bana eşya sattı da alacağı var. Yahut da o çocuk bana bin riyal borç verdi de işte borç olarak benim ona var. Ya şu anasının karnındaki çocuk sana ne satacak yahut da ne borç verecek muhal. Muhal olduğundan bu söz batıl, bu ikrar batıl. Çünkü ona bir yakışır bir sebep beyan edemedi ki. De bu <clears throat> söylerler. Birisi, çocuğun birisi anasıyla münakaşa ediyor. Anasına diyor ki ben senin gelin olduğunu biliyorum diyor. E nasıl biliyorsun? Sen an bu direke de gelin dayamıştırlar diyor. E şimdi bu, bu söz makul mü? Da anası daha gelin olurken o çocuk varmış da onu bilmişim işte. <laughs> Şuraya da dire seni dayadılar diyor, ben biliyorum. Ona, onun gibi bu da. Ve in ebhemel ikrare. İkrarı mübhem kılsa ve lem yübeyyin sebebehu, sebebini beyan etmese. Benim filan kesin filan kadının karnındaki çocuğa bin dirhem borcum var. İkrar ediyor. Ama sebebi sebebini beyan etmedi. Lem yasihha inde Ebi Yusuf, İmam Ebu Yusuf'un da sahih olmaz. Sebebini beyan et. Neden borcum var? Vasiyet mi var? Miras mı var? Ne var? Ve fi nüshati ve fi nüshatin bir nüshede de Ebi Hanife. Ebi Yusuf değil de inde Ebi Hanife. Demek Kuduri'nin nüshaleri muhtelif imiş. Bedel Ebi Yusuf. Ebi Yusuf'un yerine Ebi Hanife yazılıyor. Peki bu sahih olmaz. Kimin indinde? Bir nüshaya göre Ebu Yusuf indinde, bir nüshaya göre İmam-ı Azam indinde. Bu sahih değil. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed buyurdular ki yesihhu, bu sahih olur. Niçin? لَاَنَّ الْاِكْرَارَ ikrar minel hücceci, hüccetlerdendir. Bir davada bir adam ikrar ederse o hüccettir. O adamın kendi aleyhinde, ötekinin lehinde. Feyecibu i'maluhu, bunu amel ettirmek vacip olur. Madem hüccettir, hücceti iptaldan ise i'mali evladır. Vakat emkene, halbuki mümkün oldu. Yahut da tahkik, tahkik mümkün oldu. Bil hamle, hamil sebebiyle ale sebebi salihi, sebebi salihade hamletmek mümkün oldu. Madem bu adam benim borcum vardır diyor, diyor. Sebebini beyan etmiyor. Biz ona yakışır bir sebebe hamlederiz. Hamletmek imkanı var mı yok mu? Var.
İmam Muhammed böyle diyor. E madem iki sebep olur. Birisi salih olur, birisi olmaz. Biz salih olan bir sebebe hamlederiz ve o hücceti imal ettiririz, iptal etmeyiz. Ve Ebi Yusuf, İmam Ebi Yusuf için delil olucudur ki ennel ikrare ikrar mutlakuhu, ikrarın mutlakı. Benim filan kese borcum vardır dedi filan çocuğa. Doğmamış çocuğa. Bu mutlak bir ikrardır. Sebebini beyan etmemiştir. Bu böyle mutlak olursa yansarifu ilel ikrar. İkrara sarf edilir. Ne ikrar? Ha, ne ile ikrar? Bir sebebi ticaret. Ticaret sebebiyle bir ikrara sarf edilir. Mutlak ikrar oldu mu? Demek arada bir alışveriş, bir ticaret olmuş da onun için bu adam ikrar ediyor ki onun bende bin dirhem alacağı vardır. E, feyesiru keennehu sarraha bihi. Güya o adam tasrih etti ki alışveriş yaptık da onda bende alacağı var. E, o ise çocuk anasından doğmamış çocuğun ticaretle meşgul olması muhal. E, bu İmam Ebu Yusuf'un delili. Kâle fit tasih, tasihde dedi ki ve fil hidaye vel esrar ve şerhil isbicabi vel ihtiyar ve tekrib ve nezmil hilafiyat, bu kitaplarda olucudur. Zikrul hilafi beyne Ebi Yusuf ve Muhammed. Bu ihtilafın zikri Ebu Yusuf ile Muhammed arasındadır. İmam-ı Azam burada yoktur. Bu ihtilaf İmam Ebu Yusuf tecviz etmiyor, İmam Muhammed tecviz ediyor. Bu kitaplarda böyle dedi. Ve zekere fin nafi' Nafi'de de zikreyledi. El hilafe beyne Ebi Hanife ve Ebi Yusuf. İhtilaf Ebu Hanife ile Ebu Yusuf arasındadır dedi. Evet. Demek ki Ebu, İmam Ebu Hanife o İmam Muhammed hiç zikretmedi. Hangisi demiş, hangisi dememiş. Ebu, ihtilaf Ebu Hanife ile Ebu Yusuf arasında olunca Ebu Yusuf tes, caiz değildir diyor. Demek İmam-ı Azam de caizdir demiş. İmam Muhammed'in yerine. Ve zekere fil Yenabi' Yenabi'de zikreyledi kavle Ebi Hanife me Ebu Yusuf. Ebu Hanife'nin kavli Ebu Yusuf'un kavliyle beraberdir. İkisi de yani sahih değildir dediler. Fekale Yenabi'de dedi ki kâle Ebu Hanife ve Ebu Yusuf fi hadil mesele. Bu meselede Ebu Hanife ve Ebu Yusuf buyurdular ki İn beyyenel mukirru ciheten saliha. İkrar eden adam bir salih sebep yaraşır, yakışır bir sebep beyan ederse kel irsi vel vasiyeti, miras kaldı yahut da vesiyet vardır bu gibi bir beyanatta bulunursa ruccihe ikraruhu, onun ikrarı tercih edilir ve lezimehu, o borçta lazım gelir. Ve illa böyle salih bir sebep beyan etmez ise mutlak zikrederse yahut da muhal bir sebep beyan ederse fela değil. Zaten muhal sebep ederse onda ihtilaf yok da mutlak zikrederse ihtilafında. Ve kâle Muhammed, İmam Muhammed de buyurdu ki sahhe ikraruhu. Madem ikrar etmiştir, ikrar da hüccettir, bu sahih olur. Sevaun beyyene ciheten salihe. İster salih bir cihet beyan eylesin, ev ebheme isterse mübhem kılsın.
Bu bundan amel edilir. Ve yuhmel ikraruhu, peki bunun ikrarı neye hamledilir? Ha. İkrar hamledilir ki ala ennehu, o adam evsa bihi, ona vasiyet etti. Onunla raculun bir adam. Bir adam demek vasiyet etmiş de vasiyet eden adamı bildirmiyor bu. Falan kesin karnındaki çocuğu ben itiraf ediyorum, ikrar ediyorum, bin dirhemi bende vardır. Bu neye hamledilir? Demek ki birisi vasiyet etmiş, ismini söylemiyor. Ya söyleme demiş yahut da kendisi söylemiyor. Ev mâte müverrisuhu yahut da müverrisi öldü ve terekehu mirase, miras olarak o ananın karnındaki çocuğa terk etti. Ona hamledilir. E peki şimdi burada müreccihine geldi. Hangisinin kavlini tercih edecekler? Ve atemede kavle Ebi Yusuf. Ebi Yusuf'un kavline ki bir rivayeti Ebu Hanife de onunla beraber. Onun kavline itimat eyledi. El-İmamül Bürhani ve Nesefi ve Ebu'l Fadl Musili ve gayruhum. Bunlar onun kavline itimat ettiler. Fetva onun kavlinedir. Sahih değildir. İlla sebebini beyan edecek. Yoksa batıldır. Ve allelel kullu, hepsi talil ettiler. Li Muhammedin, İmam Muhammed'in delili olarak onun menfaatine bil hamli, hamlile, hamil sebebiyle ala sebebin sahihin, bir sebebi sahihe hamlettiler. Dediler ki İmam Muhammed mutlak derse bir yakışır sebep arar, bulur, onu hamlederiz dediler. Ve in lem yezkurhu, o adama, o adam zikretmese bile demek orada bir sebebi salih var. Ya birisi vasiyet etmiş, o adam vasiyet eden ismini beyan etmiyor. Ya murisi, müverrisi ölmüş, ondan dolayı bunda bir hakkı varmış. Fel yuhfaz hâzâ, bu hifzedilsin. Fe innehu yaka'u ikraratun mutlaka, çünkü mutlak ikrarlar vakı olur. Neden mutlak? Hani sebebi. Sebebi beyan etmeksizin mutlak ikrarlar vakı olur. La yutasavver en yekûne leha sebep. Sebebün sahihun şer'a. Bu tasavvur edilmez ki o ikrarlarda bir şer'i sebep, sahih bir sebep yok. Bu tasavvur olunmaz. İlla bir sebep vardır ki o adam ikrar etmiş. İnteha. Öyleyse şimdi bu fetvaya bazıları İmam Yusuf'un kavluna itimat ettiler. Böyle fetva verdiler. Fakat ve allelel küllü dedi ki yani ulemanın küllüsü oluyor. Yani bu zikredilenlerden başka diğer alimler de İmam Muhammed'e böyle telil getirmişler ki mukra, e, mutlak ikrar edildi mi bu boşuna değildir. İlla bir sebep vardır. Buna yakışır bir sebep vardır. Artık iş kaldı kadıya. Kadı hangi tarafı kendi reyini görürse o tarafı tercih eder. Mahkemenin cereyanından, siyakından, sibakından hakime de bir kanaat gelir. Ona göre fetvayı verir.
وَلَوْ اَقَرَّ بِحَمْلِ cariyetin. Bir cariyenin, kendi cariyesinin hamli var. Bunu ikrar etti. Ev hamli şatin yahut da koyun gebe. Gebe mi derler? Koyun yüklü.
Yüklü.
E, onu hamletti. Li racülün bir adama. Bu koyunun yavrusu filan adamındır. Yahut da bu cariyeden doğacak çocuk filan kesindir dese. Sahhal ikrar, ikrar sahih olur. Ve lezimehu, ona da lazım gelir. Ney? El mukarru bih. Neyi ikrar etmişse onu vermesi lazım gelir. Adam ben böyle ikrar ettim vazgeçtim dese yok. Madem ikrar etmişsendir, ikrar hüccettir. Binaenaleyh icbar eder onu hakim. Sevaun beyyene sebeben salihan, isterse yaraşır, yakışır bir sebep beyan etsin, ev, ev ebheme isterse ibham etsin. Mutlak zikretsin. Leenne lehu veçhen sahihen. Bunun bir veçi sahihi vardır. Yaraşır, yakışır bir sebebi vardır. O da nedir? Ve huvel vasiyyetu, vasiyettir. Min ciheti gayrihi, başkasının cihetinde. Demek başka birisi vasiyet etmiş ki şu cariyenin çocuğunu filan kese vasiyet ediyorum. Yahut da bu koyunun evet, e, kuzusunu filan kese vasiyet ediyorum. Feyuhmelu aleyhi, ona hamledilir. Ve hâzâ izâ ulime vücuduhu, o cariyenin karnındaki hamlin yahut koyunun karnındaki yavrunun vücudu bilindiği vakitte vaktel vasiyeti, vasiyet vaktinde. Mevcudu mevcuda vasiyet etmiş. O vakitte sahih olur. Yoksa sahih olmaz. Cevhere. Vallahu Teala alem ve sallallahu.